Sayın bayanlar ve sayın bay, ben zaman, sizin ben. Kimse dünyanın ruhu değildir. Ruh Allah'ın ilmidir. O ruha varan ilme varır. O zaman o ruhsal kop, kapasitesini artırır. Ruhsal kapasitesini artırır. İşte bunu yaptık. Dünya artık şeytanın şafkında aydınlanan bir yaşam sayfası değildir. Bundan sonraki dönemde Yaradan yarattıklarındaki o yoğunluğa ışığını her an yayacaktır. Bu kesindir. Ve bu, bu önemlidir. Çöp dünya, gök dünya olacaktır. Göç kapıları açılacaktır. Yer ve gök emin olun ki nefeste olacak ve sizinle olacak. Batı doğu kalmayacak. Tek bir dünya kurulacak. İşte bu dünya hepimizin görevlisi olduğumuz, öz görevli olan bir dünya olacak. Ama bu dünyada ülkü olacak. Bu dünyada Kur'an olacak ki Kur'an ışık kapısıdır. Ve bu dünyada Yaradan olacak, yarattıran olacak, her şey olacak. Ama bu dünya ortak kapılarda hep ışıklar yayacak. O ışık ilmimiz olacak. Bu bilinsin. Sema insanlaşacak, geçişler yapılacak. Dolu dizgin yaptığımız her çalışma Kıbrıs'tan öte Kıbrısları yaratacak. Her miraç bir nefesle kodlanacak. Orta kapılarda ko, ko, ko sistemleri olacak. Dere akmaya başladı. Akış insandan ilmedir. Deve kalktı yürüyor. Özgörevli olanlar o devede gök sistemleriyle dilleşiyorlar. Bin can bir tek kapı oluyor. Oğul ben dünya. Başka bir dünya yaratmaya gidiyorum. Bilin. Ama gittiğimde hep sizde, sizin yüreğinizde olacağım. Ve bugün ben buradayım. Yemin ediyorum hep sizde olacağım. Kendimi, kendi yüreğimi hepinize kayıtladım. Ağır yük taşımam. Sizin de ağır yük taşımanızı istemem. Ben melik olup, kelam olup, iman edin ki yarın olup geliyorum yine size. Her gidişim bir geliştir, bunu bilin. Yarın netice ne diye soracaksanız söyleyeyim. Oğullamak ve kontrol kurmak.
Sedirde kelamda olanlar oturmayacak artık. Sedirde yanında olanlar oturacak. O sedir ikmal tamamlayanların kelamları olacak. Çok kökler var yarına ışık olan. Ölüler var yürekte kırık olan. Miraçta olamayanlar var. İşte hepinizde olabilecek olan büyük kötülükleri önleyen ilmim sizden size ışık yakacak. Kalem olmanız ve halik olmanız için her şey yapılacak. Dorukların toplumu olan bu toplum yoğunluğunu artıracak ve zeka düzeyiniz çok daha yükselecek. Etki alanınız genişleyecek. Kaç kere yaşadım diye sorarsanız, ben an kayıtlarında her anda var olan, her diride var olanım. Çamur yoğurmadan yaşadım. İnsanlık aile, aileye, insanlık yaşama indiğimde saltanatım ben. Ama insanlığı hak ettiğimde sultan olmaktan öte muktedirim. Hepinizi gönül gücüyle, hologram olmayan bir yücelikle kucaklıyorum. Ben cennet olan, cevahir olan, yaşam olan, siz olan ben, hepinizde varlığım, yüreğimden dolayı olacak. Çok mu kolay? Çok kolay. Başka bir dünya ve başka bir yaşam. Aha bu. Ama an kaynaklarında her sayfada oluşan, benden bana Kur'an okuyan ve tüm yaşamları kodlayan. Kurtarmayın dünyayı dediler, yol açtım geçtim. Nikah kıydım yaşama. Ben bu yaşamda hepinizde varlık sürerken tek bir talebim vardı: nesillerinizi korumak, doğanın Kur'an'ı olmak ve yolunuzu kodlamak. Çok mutluyum ki başım eğilmedi.